Baba, değil misin baba?
La sen beni bırak. Sıtkı Baba ne değilse onu yap.
Başın sağ olsun Sıtkı Ağa.
Dostlar sağ olsun.
Aile tamamsa mezarlığa gidebiliriz.
Tamam hocam.
Örtüyü değiştireceğiz Ethem.
Ne örtüsü abi?
Tabutun üzerindeki örtü.
Üstüne ne koyacaksınız?
Bayrak.
Ne bayrağıymış bu?
Bizim bayrak. Biliyorsun işte.
Abicim, bak zaten gideceğiz şimdi, defnedeceğiz, duamızı edeceğiz, geleceğiz yani, anladın mı? Büyütmeyelim daha fazla, olur mu?
Necla Tekintaş sembol isimlerindendi Ethem.
Ulan benim de bacım.
Bu kitle böyle bir senin dediğin gibi göndermez.
Ulan Terez! Dirisini heder ettiniz bari ölüsüne karışmayın.
Bunu sakın bir gösteriye çevirmeyin. İstemiyoruz.
Senin istememen doğal avukat hanım.
Şşş, oğlum bak benim evimin önüne gelip benim bacıma, benim dedeme laf söylemesene ağzını burnunu dağıtırım burada ha.
Bak Ethem. Bizim dediğimiz gibi olacak. Uzun etme, uzun sorun çıkar yoksa, anladın? Ha.
Tamam hallederiz kardeşim, hadi bakın işinize ya. Şşt. Ne oluyor Ethem ya?
Bayrak mı örteceklermiş, ne yapacaklarsa artık?
Oğlum bırak örtsünler ya, şimdi burada böyle gerginlik yapıyorsun sen de.
Ya sen de nasıl bir adamsın anlamadım ki.
Yeter. Sen Deniz'le ilgilenirsin değil mi?
Tabii ilgilenirim, merak etme sen.
Hadi gidelim. Çocuğumuzun bedeni en azından oh huzura ersin. Hadi gelin çıkak şu hengameden.
İlçede mi olacaksın başçavuşum?
He Asteğmen'im ya. O çocuklar öyle orada yalnız başlarına gideyim hem onları bir göreyim.
He.
Hem de Tugay'a ineceğim, vereceğim evrak. Aha. Osman hayırdır sen nereye ula?
Komutanım, mezarlığı güvenlik altına almak için köye...
Onu biliyoruz. Köydeki görevden haberimiz var. Sen nereye gidiyorsun onu soruyorum sana. Asteğmen'im gene mi siz ya? Ula şirket gibi çalışıyorsunuz vallahi ya. Allah aşkına ya.
Ya haklısın da başçavuşum.
Komutanım, benim nişanlım orada. Orada acılı bir aile var. Ve onlar benim de ailem sayılır. Onları görüp gözetmem lazım. Ben de savaşanla savaşırım komutanım. Ama içlerinden bir tanesi bana kurşun sıktı diye hepsini silemem.
Ya iyi de Osman.
Ya aslında bu küçük bir Türkiye resmi başçavuşum. Teröristle savaşırım ama Kürt benim ailem. Ya bir grup jandarma görünecek orada. Osman tek başına gitmeyecek ki. Hem merak etme sen. Ben onu gerilerde tutarım.
Söz mü?
Söz.
Ula dikkat edin Allah'ınızı severseniz ya. Gözünü seveyim bak.
Emredersiniz komutanım. Taner.
Kaç bin!
Muharrem.
He.
Bunlar çok kalabalıklar ya.
Ula koruyor emmoğlu.
Muharrem.
Hı.
Nasıl yapacağız?
Neyi nasıl yapacağız?
Ya bunlar sivildir. Biz sivile dokunmayız ki. Üzerimize gelirlerse nasıl vaziyet alacağız?
Bunlar doğru dedin ha.
Ya komutan söyler bize ne yapacağımızı. Siz takmayın kafaya.
Ya Sait, sıkıcı bir insansın ha. Öylesin yani.
Küpeli Necla gidiyor ha. Sonunda.
Biz burada jandarma istemiyoruz.
Siz kimsiniz?
Kitle zaten tepki içindedir. Burada durup kitleyi tahrik etmeyin. Biz cenazemizi defnedeceğiz. Demokratik tepkimizi de özgürce göstereceğiz.
İyi. Ben de burada durup güvenliği sağlayacağım.
Biz sizi uyarıyoruz.
Hayır. Ben sizi uyarıyorum. Burada yasa dışı bir şey izin vermem. Anladın mı?
He he.
He ya. Yürü lan!
Hoca, herifi gördün mü?
Gördüm Sait, gördüm.
Vallahi emmoğlu, o herifi iki yakasından tutacaksın. Böyle kafayı alnının iki çatının ortasına çat diye koy.
Gözünüzü dört açın beyler.
Necla Nemrut! Necla Nemrut! Necla Nemrut! Necla Nemrut!
Onu istiyoruz.
Derhal geri çekilin.
Osman Kanat'ı istiyorlar Muharrem, ne yapsak, versek mi acaba ya?
Vallahi anca yavaştan oğlu. Keyfine bak sen.
Bak komutan, kitleyi zor tutuyorum. Birazdan denetimden çıkacak her şey. Seni son kez uyarıyorum.
Arkadaşlar hattı geri almaya hazır olun.
Emredersiniz komutanım.
Derhal bize verin hemen.
Gel de al ulan. Gel.
Sait sakin ol.
Çekil lan geri. Çekil.
Kamil.
Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Oğlum!
Arkadaşlar sakin. Sakin.
Bunun hesabını vereceksin uzman. Bundan sonra adımını dikkatli at.
Buradayım işte. Eğer gücünüz yetiyorsa gelin alın.
Anladın? Uzman. Aha bu forma var ya, onu diyorum.
Tutuklusun. Devletin güvenlik kuvvetlerine hakaretten, isyan çıkartmaktan, huzuru bozmaktan, alenen tahkir ve tehditten tutuklusun. Anladın mı lan? Muharrem!
Emret komutanım.
Al şunu.
Emredersin komutanım.
Herkes kabristan dışına doğru ilerlesin. Herkes kabristan dışına doğru ilerlesin. İlerleyin ve dağılın. İlerleyin ve dağılın.
Ölüm bile bu oyuna alet baba. Nasıl çirkin bir çarkın içine düştük.